Yok. Evet sayın aboneler, sayın izleyiciler. Burası Kanal Asma Kabağı, benim kanalım. Hoş geldiniz diyorum öncelikle. Öncelikle giriş olarak şunu söyleyeyim, ifade edeyim. Kanalımız neden Kanal Asma Kabağı şeklinde. Şimdi kişilik ve karakter olarak farklı şeylerle ilgilenen, uğraşan bir yapım olduğundan dolayı ya da şöyle ifade edersem diğer ifadeyle yaptığımız bir işi, mesleği bir nokta olarak ifade edersek matematiğin kurallarından bir tanesi de şudur. Bir noktadan sayısız doğru geçer hesabınca. Yaptığımız işin birçok çevresinde etkenleri var. Etkilendiği şeyler ya da paydaşları var. İşte yaptığımız işin daha verimli, daha etkin bir şekilde yapabilmek için paydaşlarıyla da ilgileniyoruz. Yeri geliyor. Yani bazı hizmetleri satın alamadığımızdan dolayı. İşte bunlarla ilgilendiğimiz zaman, çevremize insanlarla bir şey paylaştığımız zaman, aa seninki dalda asma kabağı diyorlar. Biz de ona istinaden kanalımızın ismini Dalda Asma Kabağı koyduk. Yani dalını yazmadık buraya ama Kanal Asma Kabağı. Şimdi bizim asıl mesleğimiz arıcılık arkadaşlar. Genel paylaşımlarımız arıcılık üzerine olacak. Ama zamanla işte yaptığımız bir ustalık ya da hobi olarak yaptığımız bir şeyleri burada videoda rahatlıkla görebileceğiz. İşte bu, bir bakacaksınız bir motorlu testere iyilerken görebilirsiniz. Bir bakarsınız bir motorlu testere rekte ederken ya da bir ufak tefek tamirat işlerinde görebilirsiniz. Bunu uzun zaman diliminde videoları gruplarken videoların yönet kısmından ayıracağız, gruplayacağız. Ama genel olarak arıcılık ve arıcılık teknikleri üzerine olacak. İşte arkadaşlar kısaca arıcılık konusuna girersek, arıcılık 1800 yıllarda batılı ülkelerin gelişim teknikleriyle birlikte arıcılık teknikleri de gelişmeye başlıyor, uygulamaya başlıyorlar. Ülkemize 1950, 60'lı, 70'li yıllarda yavaş yavaş gelmeye başlıyor bu. Yani Osmanlı zamanında da var ama özellikle 1970'li yıllarda daha şey. İşte daha sonraki yıllarda Varroa da geliyor Bulgaristan üzerinden.
1976'da.
İşte genel sıkıntımız bunlar üzerine ve gelişemeyen ülkemizdeki teknik arıcılık teknikleri üzerine olacak. Yani teknik arıcılık kullanıyoruz ama iklimler değişti, dünya değişti, dünya teknikleri değişti. Ama hala biz arıcılık tekniklerini geliştiremedik. Yani geliştirenler de bilgi paylaşmıyor, saklıyorlar. Onu da şöyle ifade edeyim. Şimdi arıcı arkadaşlar diyor ki ya işte ekmeğimi senle mi paylaşayım? Ona bu bir Müslümanın çok yanlış bir ifadesi.
Önce ekmek paylaşımını dünyada insanlardan önce Müslümanların bilmesi lazım. Şimdi bir arkadaşıma geçenlerde örnek olarak şey yaptım. Şimdi bir arkadaşım Antalya'da Daikin Klima'nın müdürlüğünü, bayiliğini yapıyor. Şimdi Daikin Japonya'daki bir firma. Şimdi Japonya'yı açıyor. Dünyaya açılıyor. Dünyadan da Türkiye'ye geliyor ve Türkiye'de bir arkadaşımız bayilik müdürlük yapıyor. Şimdi aynı şeyi diğer ülke insanları düşünseydi, ekmeğimi başkalarıyla mı paylaşacağım şeklinde küçük düşünseydi, ta Japonya'daki bir firma Türkiye'deki bir vatandaşa iş aş kapısı olabilir miydi? Böyle ifade edeyim. İşte bizim önce birbirimizi hedef değil de hedefimizin bütün dünya olması gerektiğini anlamamız lazım. Yani bunu ifade edeyim ve saygı ve selamlarla arkadaşlar bugünlük giriş konuşmamı kapatıyorum. İlerleyen zamanda görüşmek dileğiyle hepinize saygılar, selamlar.